Caz vokalde e, scat singing, e, yani scat aslında belli bir takım heceleri kullanarak diyelim. E, nasıl ki enstrümanlar e, solo sıraları onlara geldiğinde sololarını atıyorlar. İşte biz vokalistlerin de o belli e, heceleri e, seçerek solo attığımız bölümler oluyor aslında parça içerisinde. Bu tekniğin adı oluyor scat. Scat yapmak için, yani doğaçlama e, yapabilmek için bu şekilde tabii ki belli bir armoni bilgisi de gerekiyor bir noktadan sonra. Bir yere kadar kulakla ve taklitle başka soloları dinleyerek aslında ilk adımı atıyorsunuz. E, fakat daha sonra kendi scat e, stilinizi bulabilmeniz için e, kesinlikle bir armonik bilgi sahibi olmanız lazım ki ona göre e, solo yaptığınızda bu attığınız cümleler diyelim, solo atarken kullandığınız cümleler daha kişisel olsun ve daha farklı olabilsin ve daha zengin olabilsin. Tek düze duyulan melodiler olmasın diye beraberinde yani biraz armonik çalışmalar da geliyor scat singing ile beraber.